Devletin verdiği tohum desteği sonrası çiftçiler yağlık ayçiçeğine yöneldi. Erzurum'da bu yıl ilk kez ekimi yapılan yağlık ayçiçeğinden yüksek verim bekleniyor.
Yağlı ayçiçeği hem çok iyi para yapabiliyor, hem dünyada bütün insanların talep etmiş olduğu şey. Dolayısıyla bizde de sulanabilir arazimizin az olması sebebiyle ayçiçeğinin avantajının en büyük etkisi de kuru alanda da yetişebilmesi.
Erzurum geniş tarım arazilerine sahip bir il. Kentte dört yüz seksen bin hektar tarım alanı var. Bunun üç yüz elli bini işlenmiş durumda. Çeşitli tarım ürünleri yetişiyor bu topraklarda. yirmi beş bin dekarlık alandaysa çerezlik ayçiçeği üretimi yapılıyor. Bundan elde edilen çerezlikle Türkiye'nin bu alandaki üretiminin yüzde üç virgül beşi karşılanıyor. Kentte yeni bir adım atıldı. Ayçiçeği artık sadece çerezlik olarak üretilmiyor. Erzurum Valiliği ile Tarım ve Orman İl Müdürlüğü'nün tohum desteğiyle yağlık ayçiçeği üretimi de başladı.
Bakanlığımızın desteğiyle, Sayın Cumhurbaşkanımızın, bakanlığımızın desteğiyle bu yedi bin beş yüz dekar alanda biz bir e, yağlık ayçiçeği üretimine başladık. E, tohum yüzde yetmiş beş hibeyle tohum desteği verdik. Şu anda yaptığımız saha kontrollerinde hani batıda yer yer bazı yerlerde işte tırtıl zararlısıyla ilgili durumlar söz konusu. İlimizde henüz çiçeklenme olmadığından bu zararla ilgili bir durum söz konusu değil.
Kentteki yedi bin beş yüz dekarlık alanda yağlık ayçiçeği ekimi yapıldı. Ekimin ilk yılında verim beklentisi yüksek. Gelecek yıl içinse hedef bu yılın en az iki katı.